Sayın seyirciler, Saadet Partisi 29 Nisan'da kapalı spor salonunda yapacağı olağan büyük kongreye hazırlanıyor. Saadet Partisi Siyasi İşler Başkanı Yavuz Banuşoğlu düzenlediği basın toplantısıyla kongreye tüm ilçe halkını davet etti.
Saadet Partisi İlçe Teşkilatı 29 Nisan'da Genel Başkan Recai Kutan'ın da katılacağı olağan kongreye hazırlanıyor. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Saadet Partisi Siyasi İşler Başkanı Yavuz Banuşoğlu, mevcut hükümetin 4,5 yıllık iktidarında kendinden beklenen hiçbir olumlu hizmeti yerine getirmediğini söyleyerek sıkıntıdan kurtuluş adresi olarak da Saadet Partisi'ni gösterdi. Banuşoğlu ayrıca pazar günü yapılacak olan kongreye tüm İnegöl halkının da davetli olduğunu ifade etti.
Saadet Partisi ilçe teşkilatımızın 29 Nisan Pazar günü Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştireceği kongre ile ilgili basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Siyasi partiler halkın hizmetinde olmak ve ülkeyi en iyi şekilde yönetmek için kurulurlar ve çalışma yaparlar. Saadet Partimiz de 35 küsur yıldan bu yana milletimize hizmet etmiş, milli görüş düşüncesinin bir partisi olarak kurulmuş ve geçmişte yaptığı hizmetler basın toplantımızda saatlerce konuşsak bitmeyecek kadar çoktur. İlke olarak hep halkının yanında olmuş, zalime karşı mazlumu savunmayı bilmiş, iyinin, güzelin ve adaletin yanından bir an bile ayrılmamıştır. Yeniden Büyük Türkiye, yeni bir dünya söylemiyle çıkarak 3. dünya ülkelerini ve İslam ülkelerini sömüren kapitalist ekonomik sisteme ve onun uzantısı olan IMF'ye karşı alternatif adil düzen anlayışını ortaya koyarak göstermiştir. İktidar ortağı olduğu dönemlerde milli politikalar izleyerek havuz sistemi ve D8 projeleriyle ortaya koyarak yeniden Büyük Türkiye ve yeni bir dünya söyleminin içini doldurmayı da bilmiştir. Uydu ülke değil, lider ülke olmanın ekonomik bağımsızlıktan geçtiğini çok iyi bildiği için hiçbir zaman dış güçlerin güdümünde olmayı kabul etmemiş, zaman zaman bunun bedelini de ödemeyi göze alacak kadar cesur davranmasını bilmiştir. Ülke ve millet sevdasını dava edinmiş, davasıyla parti menfaatleri çatıştığında ise her zaman milleti ve davasını seçebilmiştir. Maddi ve manevi kalkınmanın beraber gerçekleşmesi gerektiğini ilk yola çıktığında önce ahlak ve maneviyat sloganıyla duyurmuş, adeta bugünlere ışık tutmuştur. Bugün gençliğimizin düştüğü manevi buhranı gördükçe bunun ne kadar önemli bir tespit olduğunu milletçe yeni idrak etmekteyiz.
İçinde bulunmuş olduğumuz şu dönemde maalesef memleketimizin sorunları çözülememiş, daha da içinden çıkılamaz hal almıştır. Ülkeyi 4,5 yıldan beri tek başına yöneten AKP iktidarı maalesef kendinden bekleneni ortaya koyamamıştır. Ekonomiden dış politikaya birçok konu sorun olarak durmaktadır. Tek taraflı uygulanan AB müzakereleri sonucu dayatılarak çıkartılan kanunlar milletimizi derinden yaralamıştır. Yabancı sermaye adı altında ülkemizi işgal eden küresel sermaye, bankaları, fabrikaları tek tek yabancıların eline geçmesine sebep olmuştur. Avrupa ülkelerinde ve Amerika Birleşik Devletleri'nde 20 yılda kazanamayacakları karları 6 ay içerisinde Türkiye'de kazanır hale gelmişlerdir. Maalesef bunun adı da ekonomik istikrar olmuştur ve bütün bunlar yaşanırken milli sermaye küresel çeteler karşısında yenik düşmüş, fabrikalar ve işyerleri tek tek kapanır hale gelmiştir. İşte böyle kritik bir dönemde seçimler gelmiş çatmış bulunmaktadır. Saadet Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı olarak İnegöl'lü hemşehrilerimizin teveccühüyle partimizi ve görüşlerimizi en güzel şekilde temsil etmeye devam etmekteyiz. Yine 29 Nisan Pazar günü ilçemizin en büyük salonu olan Kapalı Spor Salonu'nda Sayın Genel Başkanımız Recai Kutan Bey'in katılımları, Genel Başkan Yardımcılarımızın katılımları ile büyük bir kongre gerçekleştireceğiz. Olağan ilçe kongremizin hazırlıkları tüm hızıyla devam etmektedir. İlçe teşkilatlarımız, mahalle teşkilatlarımız, belde teşkilatlarımız, gençlik ve hanım kollarımız hummalı bir şekilde çalışmalarına devam etmektedirler. Allah'ın izniyle 29 Nisan Pazar günü İnegöl çok büyük tarihi bir güne hazırlanmaktadır. Artık saadet vakti diyoruz ve tüm ilçe halkımızı 29 Nisan'daki büyük kongremize davet ediyoruz.